Oy.
Sen öyle.
He?
Ne kadar da şeker şeysin sen öyle.
<laughs> Şimdi sen bunu izlemiş miydin? Karı lazer ışını.
Yukarıdakinden değil mi?
Ha, değiştirdim ama biraz değişiklikleri var.
Aç bakayım, aç bakayım.
Ya şimdi bağlamak lazım. Boş ver.
Ha, çalışmıyor mu böyle pil mi?
Yukarıdan bağlarım. Süreye. Çekiyor mu Faruk?
Çekiyor.
Çekiyorsun, iyi peki.
Ne kadar amaçlı bir amca.
Ara sıra şunu da çek şurada yavaşça.
Sana yorum yaptım, gördün mü?
Ben dedim çirkin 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 koymuşum kızım onları oraya diyor. Yazıyorum çirkin şeyler diyor. Gene bir çek koyuyorlar oraya. Sanki güzeller.
O zaman beğeniyor musun?
Ben sana yorum yaptım, sen onu gördün mü? Bir zamanlar amcam da gençti.
Sen şeker kullanıyor muydun?
Ne?
Al inşallah.
Ben neler yapacağım da yapamam.
Al oraya.
Aslı bir dilim mi?
Yavaş.
Başka bir şey yemedin.
Yo sonra
Hadi bir dilim daha ye.
kilo alacağım.
Aslı kiloyla ilgisi yok.
Dur şimdi işimiz var.
Sonra kilo alayım gene dalga geçin benimle.
Sen şey geç tarafa biz. Süreya'yı çekeceğim mi?
Beni çekme.
Annemi çekme.
Çekme. Anan gibi o da.
Annem tam sonra yiyeceğim. Söz sonra yiyeceğim. Biraz da
Ama sıcak ya.
Süreyya biraz sonra Süreyya. Daha bir şey var.
çayla yiyeceğim hatta.
Bir program yapacağız şimdi dur.
Anne gel yanıma. Anne yanıma gel, bir şey
Otur sen de azıcık ya. Otur azıcık.
Çayımı alayım.
Al çayını. Ekranın önünden çekil.
Kapalı mı?
Ne bağırıyorsun ya?
Ekranın önünden çekil.
Bana ne ya?
Annem bağırmayın lan.
Kocamansın lan, kapatıyorsun bu kadar.
Kapatacağım.
Bağırmayın lan anneme.
Ekranın önünden çekil.
Anneme.
Çayımı alacağım ya. Ya ben üşüdüm.
Neyse sonra ben onu şey yaparım.
Tamam ya. Ha?
Ben
Al çayını tamam al.
Annem bağırana karşısında benim.
Al çayını. Ne yazıyor ki senin önünde öyle? Ne yazıyor orada? Küfür mü ediyorsun orada?
Yok, küfür etmiyorum.
Ne yazıyor kızım orada?
Göremiyorum. Let me.
Let me
Let me ondan sonra.
Bilmiyorum.
bir şey take a selfie.
Let me take a
Ha.
Hashtag.
selfie. Ne bileyim ben ya.
Take a selfie, let me. Yani bir selfie almama izin verdi işte. Let me.
Saçma sapan.
Sen o ince hırkayı mı giydin?
Hep beyaz giyiyorum.
Anneciğim, anneciğim.
Faruk soğutma.
Kızım işte ne zaman bitiyor senin okul?
Bu yıl Haziran.
Hadi ya.
Bitsin yani.
Bu staj defterimi götür artık, şunları imzalasınlar ya.
Tamam onu götüreyim bir şey yapayım ya. Görüşeyim Okan'dan da razı olsun.
Bir kafalı Ayten.
Ne zaman senin doğum günün be?
26 Aralık, tam bir
Bir ay
26 Haziran.
ay var.
var. Bir ay bile yok ya. Nasıl var?
İyi, doğum gününde kimler çağıracak şeyi?
Ben bir şey istemiyorum da kutlama falan filan. Bizimkiler yapacak muhtemelen. Nasıl, ne yapacaklar, ne edecekler hiçbir fikrim yok.
Bugün sordum telefonda kaç para diye, dedi ki 24 ay taksitle 3800 lirayı buluyor falan.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi.
O kadar olmuş mu? 3000 lira değil mi?
Olmuş tabii. <laughs> 24 kızım 3000 lira nakit vermeyeceksin, şey vereceksin. 24 ay taksit.
Ona televizyon alırım ben anne 3000.
İşte, taksit yapmıyorlar ki artık televizyon.
Hı?
Hı?
3000 liraya televizyon aldılar.
Telefon artık taksit yapmıyorlar ki.
Turkcell'den alırsan kendisi şeyini atar.
Bizimki ne kadardı?
Ha, hatın üstüne
2000 liraydı değil mi?
Atın üstüne.
anladım.
Acaba. Bizim yani bizimki YouTube'u. Sen nasıl Yo, ben üşümüyorum.
Aslı üşüdün mü?
Sepet şey de istiyor musun? Al.
Bu çok iyi ısıtıyor anne. Önü açık kapansa bile fermuarı kırıldı.
Beğenecek mi?
Evet ya, Emel'e verdim dün hepsini.
Ver hepsini gitsin, daha var şeyde.
Verdim hepsini.
Çıkar bak beğenecek misin?
Recep amcam bir zamanlar mağaza açmış herhalde.
Güzel güzel.
Niye bazıları böyle bazıları böyle? Sen yatağı getirdin mi?
Onlara bu. He?
Hakuş yatağı.
Yukarı getirmedim.
Niye?
Getireceğiz. Çıkar o şeyleri. Bak beğenmediğin varsa geri alacağım. Başka vereceğim çünkü.
Ya askının neyini beğenmeyeceğim ki ben onu anlamadım. Askı işte.
Bana bebe askısı var bir sürü doğum gününde anne. Bebek
İyi onlar şey bir de şey yapmışız. Bu şey.
Adam
Bu da
Aa, pantolon şeyi.
etek. Etek askısı.
Pantolon.
Ha, etek diyor.
Tamam ya babam çekip çekip
Etek pantolon fark
Bu da burada unutmuşuz.
duruyor bizi. Meşhur olduk.
Ben en çok pantolon yok. Daha iyi pantolonlar da düştü.
Aç onu bakayım onu unutmuş.
Sessiz aç.
Aldın mı sahiden? Şaka
Bilmiyorum ben
Aynen
yapıyorsun.
şapka.
çay.
Lan çayına dikkat et.
Oha!
Ay inanmıyorum.
Ulan <laughs>
Bir bakayım çıkan yer çıkıyor. Aa!
sen şuraya otur.
Ya aldın mı gerçekten?
Otur lan şuraya.
Benim mi bu? Doğru söyle.
Bilmiyorum sahte mahte olabilir diye şey yaptım ben de yani. Bakıyorum.
Aa, işte iPhone oldu.
Ya sen şaka mısın ya?
Aa!
Çin malı dediler kız şey.
Bakmam lazım.
Dur dur dur.
Ay arkası ne kadar güzel bunun.
Dur lan.
Seni.
Ya kafamı sıcağım ya.
Şş, bana bak. Şş.
Jelatin de var anne.
Al şunu, şunu al şunun elinden. Şunu al şunun elinden.
Sanki benim telefonum yok.
Tamam. Tamam.
Yani daha iyi şey. Nice'den önce benim en son modeli oldu.
Kızım bu şeymiş ya, Çin malı imitasyonmuş.
Evet.
Yani o kadar bir şey tutmuyor. 300 lira falan tuttu yani.
Ya sen benimle dalga geçiyorsun. Hayır.
Ve
Şaka yapıyorsun bana.
Yok Çin'e gitmiş
Ama bunun
al bak.
Çin.
arkası niye aynalı?
Şş, bak bak.
Arka.
Ya sen nasıl bir şeysin ya?
Hı.
Gerçekten ciddi ciddi bana aldın mı bunu?
Ulan ama doğru söylüyorum ama değil mi bak.
Anne gel beraber oynayalım biz. Ben de annemi alacağım.
Huu.
İyi hadi güle güle kullan.
Bu ne diyor bu?
Şimdi bu yıl şeye oynama şunda. Diğer dillere daha açık değil kızım.
Ya ben şu an şoktayım.
Benimki daha güzel ama. Anne kıskanıyor.
Uhu.
Şş, bana bak. Ne diyeceğim sana? Bunu şurada telefoncu
Ya yarın niye okul yok?
Ben var bunun aynısını çizdim anne.
arkadaşıma ha şunu anlatayım bak. Önüne şey yaptırdık. Kırılmaz
Cam.
Anne bunun aynısını ben çizdim ha.
cam var tamam mı? Arkada da kırılmaz etiket var görüyor musun?
E
Şş.
Kılıf bile almışsın.
çizersen annem artık liseye gidiyor.
Tamam, bak dinle bir dakika dur sırayla. Arkadaki kırılmaz şeyi bak bunu da ben koydum şeyi silersin böyle tamam mı?
Ayağına bir şey yapmıştı ya.
Makyaj yaparsın ara sıra bakıp da.
Ha makyaj eyeliner öyle sürer ya Nike işte.
İşte annenin şu aydın tutalım bana onu. Şş. Bak bak tam gözüne geldi bak bak. <laughs> Dur kızım dur dur dur.
Hayır. Ne <laughs> oluyor?
Öldürme dur. Şş, dur. Al sen bunu şimdi. Şunu bak. Bunu da seçtim beğeneceğim bakayım dur. Ama takınca daha güzel. Tak bakayım daha güzel. Ne dur lan? Doğum gününde oynarsın. Ah. Daha bunu kartını kestirme.
Ay benim de iPhone'um oldu 10 yıl sonra.
Tamam şimdi üniversiteye gidiyoruz hak ettin.
10 yıl sonra.
Hattımı nasıl takacağım ben şimdi onu?
Ben Müslü arkadaşım var. Şuraya gideceksin oraya. Şu şeyde var durağın orada.
<laughs> Diyeceğim ki gençlik ama ben bunu çıkaramam ki metrobüste.
Ben söyledim onu.
He bir de şu var. Sen şimdi bunu kullanmada şey yaparsın değil mi? Metrobüs çıkarmazsın. <laughs> Kullan kızım kullan da. Şey yapma.
Kullanacağım.
Şunu şu dakika şunu.
Açsana Ayşe artık.
Şunu bak.
Açamam, sim kartı yok. Yani var da.
Şimdi bak bir şey diyeceğim sana. Bunu böyle şey yapıyorsun.
Açılıyor.
Gerçi bir defa takınca bir daha uğraşma. Bunun içinde iğnesi var. Burada yuvası çıkıyor.
6S mi aldın sen bana? Ay şaka gibi şu an inanamıyorum.
Üstten mi kapanıyor?
İki tane maaşımı biriktirip alabileceğimi sanıyordum.
Yapma ya.
Evet.
Buradan kapat şimdi. Neyse biraz bakarsın buna da. Bak.
Artistlik yapıyordum millete, kapitalizmin kölesi olmayacağım <laughs> diye yalandan.
Bak bu malzeme güzel malzeme. Kullan güle güle kullan, tamam mı?
Çin malı mı gerçekten?
Ya çok teşekkür ederim.
Bu da ben dosyama koyacağım. Yukarıda kalsın, tamam mı?
Anne Çin malı mıymış gerçekten?
Bu da ihtiyacın yok.
Değil Aslı.
Zaten şey o. 2 yıl garantisi var.
Şey malı almaz.
Bir öpeyim kızım var şimdi.
Artık Siri ile kafayı bozarım.
Sen de kıskanma şimdi. Sen üniversite...
Yo benim var ki annem bana son model aldı değil mi anne?
Al canım tamam.
Evet annem.
Yo benimki.
<laughs>
Tamam.
Yani sanki çok Tamam anne.
Şunu diyeceğim ben kızım bak.
Ne kıskanacağım ya. Ben memnunum aşkım.
Üniversite bana bak. Üniversiteye gidersen sana da var, tamam mı?
Ben memnunum ki telefonumdan.
Ablam lisedeyken onun öyle telefonu yoktu ki.
Ben telefonumdan memnunum ki ben kıskanmadım ki.
Evet. Evet.
Tamam kızım şey diyeceğim.
Evde alındığında ilk son model benimkiydi.
6S.
En son
Kızım.
Babamınki.
model onun mu?
Kızım.
Ablamınki donuyordu.
Üniversiteye gidersen sana da alacağız, tamam mı?
Ha. Ben istemem anne.
Hem de 6S ya, şaka gibi. <laughs>
Lan dalga mı geçiyorsun bizimle, hayret bir şeysin ha.
Ha, bana mı diyorsun?
Bu dalga mı geçiyorsun benimle lan?
Hayır ya.
Allah Allah. Al bunu da şey yaparsın, silersin.
Ya ben bunu taksaydım sim kartımı hemen.
Takamazsın. Telefoncu kapalı, sen onun kırılması lazım.
Biliyorum kesiyorsun.
Kesilmesi gerekiyor.
Böyle çık çık.
Ha ben kestirmiştim.
Kesik olsa böyle düğmesi ama yok, gerek yok.
Ay olmaz. O bir daha onu kullanamaz zaten.
Benimki kesik.
Telefon değiştirsen bile şey. Bak.
Ya neden yarın pazartesi değil?
Yarın cumartesi mi?
Kızım ne yapacak pazartesi lan?
<laughs> Okula gideceğim.
Hava atacağım. <laughs>
Maşallah.
Bak o Mesut diye arkadaşıma gideceksin orada. Söyledim ben ona, tamam mı?
Tamam.
Kafayı bozdun Ayşe abla.
Ondan sonra
Mesut'a bir göre gitmiştik şarj aleti.
Benimkini de kırdılar.
şurada bak durağın orada var ya Mesut. Küçük bir dükkan biliyorsun değil mi?
Anneminki de kırık.
Küçük dükkanı. He.
Benim kırık mı?
Hatsız açılıyordur değil mi bu?
Seninki hani benimki konulacak diye kırıktı ya.
Açılıyor açılıyor.
Açık açık açık.
Aslı, senin kırmızı şeyini orada mı taktırmıştık?
Açık o kızım. Açık senin telefon.
Hı.
Şey değil kızım. Kaçak maçak değil ki.
Ablamınki de kaldı, jelatin var ki.
Bunları kızlara dağıtırsın. Çektin mi lan?
Tamam.
Tamam ver. Yüzün ifadesini gördün değil mi? Ver tamam. Kandırıyor.
O yüzden video çekiyoruz.
Anla çektim ya.
Niye video çekiyor?
Çektim Faruk, tamam bitti mi?
Aa, yer çıkmadı çıkacak.
Faruk git yemeğini ye.
Hadi git yemek.